Bilim Kutusu her ay abonelerine kutu olarak ulaşan deneylerle desteklenmiş bir öğrenme serüvenidir. Bilim Kutusu'nun kurulması Bilinma'ya dayanıyor aslında. Bilinma bizim Eris Biyoteknoloji'nin kurucu ortaklarından Elçin'le bilimsel habercilik üzerine planladığımız, bir yıl önce yayını açtığımız bir haber sitesi. Bilinma'nın yanına bir de Bilinma Çocuk ve çocuklara hitap eden bir içerik sitesi oluşturmak istedik. Fakat Bilinma Çocuk benzeri, yani çocuklara içerik üreten çok fazla içerik sitesi var ve hiçbirisi aslında hedeflediği amaca ulaşamıyor. Biz de çocuklara eğitici bir şeyler vermek isterken daha çok zamanlarını öldürmekten kaçınmak için bir deney kiti hazırlamaya karar verdik. Elçin'in zaten uzun süredir aklında duran atıl bir fikirdi bu. Gündeme getirdik. Aralık iki bin on altı gibi planlamalarına başladık. Yaklaşık altı aydır testlerini sürdürüyoruz. Haziran ayında ilk kutuyu çıkarttık. Onun öncesinde de Doğa Koleji'ne, Kültür Koleji'ne, Karatay Üniversitesi'ne ve Top ETÜ içerisinde çeşitli denemeler, deneyler yaparak, insanlara test ettirerek ürünün piyasa yoklaması gibi aslında insanların ürüne karşı tepkilerini ölçtük. Gayet memnun oldu çoğu kişi. İnsanlar heyecanla karşıladılar ve biz ürünü piyasaya artık sürebileceğimize karar verdik. Haziran ayında piyasaya çıkarttık. Bilim Kutusu başta da söylediğim gibi bilimsel deneyleri her ay kutu modeline dayalı olarak evinize getiren bir icat. Çocukların bilimsel taraflarını ön plana çıkarmalarına yardımcı olacak her ay farklı bir konuyla, farklı deneylerle, kağıt aktiviteleriyle ve konu kitapçıklarıyla oluşturulmuş bir kutu. Bilim Kutusu, bilim kutusu nokta com üzerinde bir e-ticaret platformu aslında. dört farklı paketi ve iki farklı ödeme seçeneğiyle geliyor. Aylık olarak kutuyu alabiliyorsunuz. üç aylık, altı aylık ya da on iki aylık olarak alabiliyorsunuz ve her paketi ister paketin toplam tutarını peşin olarak ödeyip indirimden faydalanarak alabiliyorsunuz. İsterseniz de aylık abonelik şeklinde kredi kartınızı sisteme kaydedip aylık biz her ayın yirmi üçünde ödemenizi çekip S M S'te bilgilendirme yapıyoruz size. Ve yirmi beşinde kutularınızı hazırlamaya başlıyoruz. En geç otuz ikide kutunuz yola çıkıp elinize ulaşıyor. Bu süre zarfında o ayın konusuna ait içerikler web sitemizde, YouTube kanalımızda ve sosyal mecralarda paylaşılıyor. Deneylerin yapılış videoları, hem kağıt aktivitelerin uygulamaları hem de konuyla alakalı detaylı videolar veya ekstra deneyler, ekstra içerikler üretiyoruz. Siz de kutu elinize ulaştığında hem konuya çocuk hakim olmuş oluyor, bir ay boyunca takip ettiği içeriklerle, hem de deneyi videoları izleyerek rahatça yapabiliyor oluyor. Geleceğimizde daha çok bilim insanı olsun istiyoruz. Türkiye'de bilim eğitimi biraz geri planda tutuluyor. Fakat dünyada öne çıkmanın yöntemi aslında bilimle daha çok uğraşmak. Her çocuğun bilime merakı var. Her çocuk aslında bilim insanı. Merak ediyor, soru soruyor, araştırıp öğreniyor. Yani bilimsel yöntemle aslında ilerliyor her çocuk. Biz bunu daha fazla çocuğun öldürmeden sürdürebilmesini istiyoruz.